Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere mutluluğun tanımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mutluluk nedir? Mutluluk nedir? Yani ne hissedersiniz? Ne hissettiğinizde mutlu olursunuz? Ne yaşadığınızda mutlu olursunuz? Hayatınızdaki mutluluk nedir? Para mı? Aşk mı? Ee, sosyal ilişkiler mi? Yani nedir yani? Mutlu eden şey sizi nedir? Mutluluk görecelidir arkadaşlar. Mutluluk kişiye göre değişir. Hayatımızdaki yaşadıklarımız, e, olumlu olaylar, olumsuz olaylar. Yani biz bunları kendimiz değerlendiririz. Kendi bakış açımıza göre değerlendiririz. Hayattaki mutluluğu sadece kendi bakış açımıza göre değerlendiririz. Kişiye özeldir yani mutluluk. O yüzden mutluluk bir seçimdir arkadaşlar. Eğer mutlu olmayı seçiyorsak, hayatımızda mutlu yaşamayı seçiyorsak biz mutlu olabiliriz. Yani bu seçimi yapmamız gerekiyor. Bunu içsel olarak gerçekten yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz sürekli her şeye farklı yönden, negatif yönlerinden bakarsak sürekli mutsuz olur, mutsuz oluruz arkadaşlar. Yani önemli olan onu seçmek, mutlu olmak, her şeyin içindeki o iyiliği, güzelliği görebilmek. Hayatımızın her alanında mutlu olabiliriz. Yani o mutluluk bizim içimizdedir. Her şey içimizde olduğu gibi mutluluk da içimizdedir. Yani o mutluluğu içimizde bulabiliriz. Hiçbir zaman dış etkenlerde değildir. İstediğimiz kadar paramız olsun, yani çok zengin olalım, çok çevremiz olsun, sosyal hayatımız çok gelişmiş olsun, etrafımızda böyle bizim arkadaşlarımız ne kadar çok olursa, yani onlarla mutluluk o değildir arkadaşlar. Önemli olan bizim neyle mutlu olduğumuzdur. Mutluluk içimizdedir. Biz nereye gidersek, nasıl hissedersek ancak o şekilde mutlu olabiliriz. Yani, e, mutsuzsak, eğer üzgünsek, hayatımızda istemediğimiz bir şeyler oluyorsa bulunduğumuz yeri mesela suçluyoruz. Bulunduğumuz yer, ben buradayım ama şuraya gidersem o zaman daha mutlu olacağım. Oraya gittiğimizde de inanın orada da mutlu olmayacaksınız. Orada da mutlu olamıyoruz. Ya da şu işe girersem, e, ya da şu istediğim kişiyle evlenirsem o zaman çok daha mutlu olacağım. O şekilde yaparsam daha çok mutlu olacağım. Çok para kazanırsam, çok zengin olursam çok mutlu olacağım. Yani bunları bu şekilde yaptığımızda, inanın onlara bağladığımızda, mutluluğumuzu kişilere, nesnelere, yani bir sebebe bağladığımızda biz hiçbir zaman mutlu olamayız arkadaşlar. Çünkü o sebepler ol-, olsa dahi biz o doyuma, o mutluluğa, o huzura ulaşamayız. Önemli olan bizim içimizden gelmesi, o mutluluk duygusu, o güzellik duygusu içimizden gelmesi. Biz içimizdeki eksiklikleri gideremediğimizde, içimizi iyi anlamda, pozitif anlamda besleyemediğimizde hiçbir şekilde hiçbir şeyle mutlu olamayız arkadaşlar. Mutlu olduğumuzu sanırız. Ee, yani önemli olan kalben hissedebilmek, kalpten mutlu olabilmek. Yani bizim çoğu şeyimizi mesela egodan dolayı istiyoruz. Egosal istenen şeyler, egodan kaynaklı istenen şeyler inanın kısa süreli mutluluklardır. Yani, e, nasıl diyeyim, aldatmacadır. Yani çikolata gibi <laughs> kendinizi mutlu hisseden, yani çikolata yediğinizde ne yapıyorsunuz? Kendinizi mutlu hissediyorsunuz. Kısa süreli bir haz yaşıyorsunuz. Ondan sonra o çikolata bittiğinde yine eski ruh halinize, eski halinize dönebiliyorsunuz. Önemli olan bunu içeriden yapabilmek. İçeriden besleyebilmek kendinizi.
Ben de mesela daha önceki, eee, hayatımda bu kişisel gelişimle, yani birebir mesela aktif olarak ilgilenmeden önce, eee, meditasyon yapmadan, nefes egzersizleri yapmadan, yani pozitif anlamda kendime bir şeyler biliyorsunuz mesela, biliyordum mesela, her şeyi biliyordum, araştırıyordum ama uygulamıyordum. Uygulamaya geçtikten sonra, geçmeden önce, daha öncesinde, aaa, yapıyor, işte şöyle yaparsam daha mutlu olurum, böyle olursa, şurada olursam daha mutlu olurum, şu insanlarla olursam daha mutlu olurum. Yani bu inanın öyle değil. Yani insanları da değiştirme, yani hiçbir şeyi değiştirmeyeceksiniz. Kabule geçeceksiniz. Olduğunuz hali kabul edeceksiniz ve kendinize ne kadar çok pozitif anlamda, iyi anlamda yatırımlar yaptığınızda, kendinizi güzel enerjilerle beslediğinizde o mutluluk sizin içinizden gelecek. Yani küçük şeylerle de mutlu olmasını bileceksiniz. Ha, ben küçük şeylerle mutluyum, a, ben büyük şeyler istemiyorum, öyle bir şey de değil. Önce küçük şey, yani kendi mutluluğu içinizde aradığınızda, bulduğunuzda inanın sizi mutlu edecek daha büyük şeyler de sizin için gelecektir arkadaşlar. Yani onların da za-, zamanı geldiğinde onlar da sizi bulacaktır. Ama önemli olan içimizi düzeltmek. O mutluluğun içeriden gelmesini sağlamak. O mutluluk hissinin kalpten gelmesini sağlamak. Egosal küçük hazlar değil. Gerçekten kendinizi mutlu hissetmek. O coşkuyu, o huzuru, o dinginlik, o mutluluk hissini, yani tarif edilemeyen, yani o kadar güzel, o kadar muhteşem ki o doğal olan, içten gelen mutluluk. O mutluluk hissini tamamen içeriden gelerek hissedebilmek, yaşayabilmek. Onu ne zaman yaşamaya başladığınızda inanın o zaman gerçek mutluluğun, e, anlamını bulmuş olursunuz. O zaman mutluluğun tanımını yapabilirsiniz. Yani çünkü dışarıdan kaynaklı, nesnel olarak, e, yaşadığımız olaylar ya da isteklerimiz hiçbir zaman bizi tam anlamıyla mutluluğa, huzura ulaştıramaz arkadaşlar. Çünkü onu içeriden tamamlamadığımızda dışarıdan gelir ve gider, gelir ve gider. O anlık dediğim gibi egosal hazlar, egosal mutluluklar, nefsi, e, hazlar ya-, yaratır bizde. Yani onu çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Biz bunu egodan dolayı mı istiyoruz? Biz bunu gerçekten ihtiyacımız olduğu için mi? Gerçekten içimizden geldiği için mi? Gerçekten kalbimizden gel-, gelip bize iyi geleceğini bildiğimiz için mi istiyoruz? Yani bunu işte dediğim gibi kendimize yatırım yaptıkça, kendimize pozitif anlamda bize her ne iyi geliyorsa bunu beslediğimizde kendimize, biz o zaman daha çok iyi anlamda, güzel anlamda bir şeyler katabiliyoruz ve mutluluğu içimizden gelmesini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan mutluluğun içinden gelmesi, onu hissedebilmek, o coşku duygusunun gelebilmesi. Bir şey isteyeceğimiz zaman da mesela, e, dua edeceğimiz zaman, e, daha böyle yani bir dilekte bulunacağımız zaman da önemli olan o zamanları işte çok iyi değerlendirebilmek. O mutluluğun, o hissin içimizden geldiğini hissettiğimizde Kesinlikle o zamanları çok güzel değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. O coşku hissi geldiğinde, o mutluluk, huzur, dinginlik hissi geldiğinde, yani o istemek istediğiniz şeyi böyle tüm iliklerinize kadar çekin, isteyin. Yani hiçbir şekilde, e, yani o dönemleri çok iyi değerlendirin. O duygu geldiğinde içinize onu güzel değerlendirin, isteklerinizde bulunun, dileklerinizde bulunun, dualarınızı edin. Meditasyon yapabiliyorsanız meditasyon yapın. İnanın size çok iyi gelecektir. Yani dışarıdan hiçbir şey bizi, e, mutlu edemez. Yani dış etmenler bizi mutlu edemez. Dediğim gibi geçici mutluluklara sebep olur. Önemli olan içimizi tamamlamak. İçimizi tamamladıkça dışımıza da yansıyacak. Biz mutlu oldukça çevremize de yansıyacak. Çevremizdekiler de mutlu olacak. Ailemiz mutlu olacak. Çocuklarımız mutlu olacak. İnanın yani mutlu insanlar yetiştireceksiniz. Dünyaya bir katkımız olacak. Evrene, kolektif bilince bir katkımız olacak. Yani iyilik anlamında her ne yaparsak yapalım, biz ne kadar mutlu olursak onu o şekilde, e, yani her yere yayılacak. Herkese, ilk önce çevremizden, ilk önce kendimizden. Dedi, yani düşünün, bir ışık yanmaya başladığında önce kendisini aydınlatıyor. Kendisini aydınlattıktan sonra yavaş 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 çevresine de yayılmaya başlıyor. Kendimize, içimize, çevremize, onu çocuklarımıza, ailemize, eşimize, annemize, ondan sonra arkada dostlarımıza, tüm dünyaya, ondan sonra tüm evrene bu şekilde düşündüğümüzde inanın gerçekten mutlu olalım. Yani kendimize iyi gelecek her ne varsa bunu yapalım, bunu arayıp bulalım, deneyim, deneyimleyelim, hayatımıza uygulayalım ve kendimizi mutlu hissedelim arkadaşlar. Yapmak istediğimiz, hayatımızda istediğimiz şeyleri de zaten mutlu olabilmek için, huzurlu olabilmek için yapıyoruz. O yüzden o mutluluk bizim kendimizde olduğunda, içimizde olduğunda zaten o bizim istediğimiz maddi olan şeyler de inanın bizi bulacaktır. Yani o zaten kendiliğinden gelecektir. Nasıl olduğunu bile anlamayacağız. İsteyelim, istekleri, hayallerimizi yüksek tutalım. Hiçbir zaman sınır koymayalım mesela. İsteyebildiğimiz kadar isteyelim ama mutluluğumuzu onlara bağlamayalım. Biz mutlu olalım. Biz, e, daha iyi hissedelim, daha, e, yani güçlü hissedelim, mutlu hissedelim. İnanın onlar zaten biz mutlu olduğumuz sürece bizi mutlu edecek olayları kendimize daha çok çekeceğiz. O yüzden o şekilde yaparsak inanın, e, mutluluğumuza mutluluk katarız ve çok güzel olur. Yani yaşıyor, yaşıyoruz mesela. Mutluyuz diye hayatımız dört dörtlük olduğu için mutlu olmuyoruz. Bakış açımızı değiştirdiğimiz için mutlu oluyoruz. Mesela olumsuz olaylar da yaşadığımızda çocuklarıma da mesela kızıyorum. Ee, bazen istemediğim davranışlarda bulunduklarında, bir annesiniz sonuçta, insansınız yani, en önemlisi insansınız. Kızıyorum mesela istemediğim şeyler olduğunda. Ee, Eşimle mesela tartıştığımız zamanlar olur, çevremde kızdığım, yani istemediğim olaylar yaşıyorum, üzülüyorum mesela. Üzüldüğüm zamanlarda da önemli olan o duyguya takılı kalmamak. Önceden olsa mesela, a, küserdim, ya üç gün şey yapardım mesela, böyle hani derler ya trip atardım. Hani buna gerek yok, inanın o olmuyor zaten. Belli bir süre sonra o kendiliğinden geçiyor, o mutluluk hissi kendiliğinden geliyor. Yani ne yaşarsanız yaşayın, önemli olan onu yapabilmek. Yaşadığınız negatiflere, negatifliklere rağmen, o anki sinirinize, öfkenize rağmen onun kısa sürmesi. Çünkü insansınız, onunla da savaşmayın. Yani yaşıyorsak o duyguyu da biz onu da kabul edelim, yaşıyoruz ama önemli olan uzun sürmemesi. O mutluluk haline çok çabuk, çok rahat bir şekilde geçiş yapabilmemiz çok önemli arkadaşlar. Şükürler olsun yani Rabbime, evet gerçekten o mutluluk hissi içimden geliyor. Artık böyle o coşku, o mutluluk hissi içimden geldiğinde de hiçbir şeyin, eee, önemi kalmıyor yani. O yaşıyorum, tamam geldi geçti yani. O yaşadım, üzüldüm, tamam, eee, kızdım ama onu da güzellikle bir şekilde, anlaşılır bir şekilde üstünü de örtmeden o an çözüyorsunuz mesela. Probleminiz her neyse o an çözün ve üzerinde durmayın. Tekrar tekrar da aynı şeyi mesela yaşamayın. Problemi çözün ve bırakın bir kenara. Ondan sonra yine mutlu bir şekilde hayatınıza devam edin. Ya o mutluluk hissinin içeriden gelmesi çok önemli arkadaşlar. Yani onu hissedin, onu iliklerinizde hissedin. Bunu da yapabilmenin, eee, yani ben, bana göre yollarından birisi işte kendimize yatırım yapmak. Hatta tek yolu diyebilirim. Kendimizi sevmek, kendimizi bize iyi gelen şeylerle kendimizi beslemek. O şekilde yaparsak inanın çok daha güzel olur. Çok daha mutlu, çok daha huzurlu bir hayat yaşarız. Önemli olan mutlu bir hayat yaşayabilmek zaten. Her şeyi bunun için yapıyoruz. Bunun bilincinde olup bu şekilde yaptığımızda inanın mutluluğun tanımını bulmuş oluruz. Yani kişiye özgü. Bizi ne mutlu ediyorsa o şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.